Su toplamış ayaklarım. Pek bir sızlar.
İyi olacak hastanın tabip ayağına gelirmiş derler efendim. Tabip Mikel, muayenehanesi hemen şuracıktadır. Arzu ederseniz bir baksın. Selamünaleyküm Mikel Efendi.
Ve aleykümselam more buyurasınız.
Kadı Yunus Efendi, Tabip Mikel Efendi.
Haberimiz var bir more. Görmüşüzdür Kadı Efendi. Şöyle oturun.
Ayağım su toplamış.
Bakalım, bir bakalım. Hmm. Yürümeye pek alışkın değiliz belli ki.
Alışkınım alışkınım da ömrüm Karatay Medresesi'nin avlusunu adımlayarak geçti.
Oh! Ah! Kira, reçineli merhemi ver bakayım kızım. Tamamdır. Bunu günde iki defa yaranın üzerine tatbik edeceksiniz. Kuru bir bezle de üzerini saracaksınız. Zinhar su görmeyecek, ter dahi.
Derinin altına sirayet etmiş midir yara?
Biz hekimiz Kadı Efendi. Sadece dışını görebiliriz. Hem dışını hem içini görmek ancak Şeyh Tapduk Emre'ye mahsustur.